Arkadaşlar ben Furkan Aksoy. Arkadaşlar bu başlıktan da anlayabileceğiniz gibi arkadaşlar bu kanal e, kanal tanıtımı bu video. E, arkadaşlar kanalda ne tür videolar çekeceğimi size söylemek amaçlı çekiyorum bu videoyu işte arkadaşlar. E, kanalda nasıl desem oyun videoları ve böyle vlog fazla çekmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü oyun kanal sadece oyun için üze-, sadece oyun üzerine açtığım için konuşamadım. Ee, o yüzden vlog yani az gelebilir ama sizin iste-, siz eğer dersiniz işte böyle böyle çek derseniz ben ona göre çekerim. Biraz kendimden tanıtayım arkadaşlar. Adım Furkan Aksoy, söylediğim gibi. Yaşım on yedi. Ee, Eskişehir'de oturuyorum. Eğer oturanlarınız varsa yani. Onun için söyledim. Arkadaşlar dediğim gibi işte, e, bir bilgisayardan oyun gelmeyecek, bilgisayar oyunları. Çünkü bilgisayarın özellikleri kötü. E, yani ileride eğer düzeltebilirsem anca öyle gelebilir. Ben şu anlık PlayStation dört ve şeyden çekmeyi düşünüyorum. E, telefondan çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Eğer yani bilgisayarın özellikleri ben yine açıklamada paylaşayım. Yani size söyleyeyim. Siz de ona göre işte hangi oyunlar çekilebilirse, ben araştırmadım hangi oyundan çekilebileceğini. Eğer yani böyle çekile, çekebileceğim oyun varsa söylersiniz yorumlarda. Ben de ona göre çekmeye çalışırım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar işte te-, telefondan da eğer çekmemi istediğiniz bir oyun varsa söylersiniz. Ben de ona göre değiştiririm. Yani o, o, yani hepsini çekmeyi düşünüyorum. İleride de bilgisayara geçerim inşallah arkadaşlar. PlayStation dörtten de işte Loadout falan var. Ee, tank oyunları var. P E S çekebilirim. Yani P E S oynamayı çekmem. Neden? Arkadaşlar sıkılırsınız. Yani sıkıcı olur. Ben izlesem ben de sıkılırım arkadaşlar öyle. Ee, top çekilişi yaparım. MyClub çekilişini yaparım. Top çekilişi. Daha iyi olur arkadaşlar öyle. Başka hangi tür oyunlar var? Buz hokeyi falan var. Basketbol var. Onlar da çekmem büyük ihtimal. Onlar da, onlar da sıkar yani. Başka bir oyun gelirse ben size zaten bildiririm. Çekeyim mi çekmeyeyim mi diye. Yani yazarım ben açıklamaya. Ona göre arkadaşlar siz söylerseniz çekerim veya çekmem. Böyle arkadaşlar. E, bu kanal videosu burada sona erdi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.